Kubato maravo.
Selamünaleyküm Mohikanlar.
Rara.
Ne yapıyorsunuz lan, maç mı izliyorsunuz?
Ara ara.
Ha, güzel güzel. Manitu yattı mı Manitu?
Ha Manito.
Yattı mı, uyudu mu?
Ha Manito ya.
Ha, güzel. Ya Mohikanlar bakın size ne getirdim bak. Kimse yapmaz bunu ha. Enişteniz sizi seviyor oğlum. Bak bak. Ateş suyu, volkano, volkano.
Ne var o?
He he, nevale de var, nevale de var. Tut sen şunu. Bak. Kavun, kavun. <laughs> Peynir. Ha, ben şimdi size böyle güzel bir ortam yapayım. Bir çilingir sofrası hazırlayayım size. Yiyin için. Hadi bakayım.
Şimdi biliyorsunuz ki bana evlenme teklif etti. Ve ben de anında okeyledim.
İnşallah bu sefer bir arıza çıkmaz.
Anne, ağzını hayra açar mısın? Yarın beni istemeye geliyor Allah. Dua et biraz. Asıl bombayı patlatmadım. Onu patlatacağım şimdi ve şoktan şoka gireceksiniz.
Balayına Mars'a gidiyorsun.
Ha no.
E, ayak parmaklarında da yüzük var.
Ha nine Claudia. <laughs> Bomba diyorum, bomba. Biraz algıları açın. Biraz yüksek düşünün. Alt tabaka gibi davranmayın yavrum. <laughs> Bomba.
Gerçek bomba patlatmayacaksın inşallah.
Yarın buraya muhteşem beni istemeye gelecek. Ama kiminle?
Eski karısıyla.
Saçmalama anne ya. Kiminle acaba?
Hadi bakalım. Rakımız da bitmek üzere. Şerefe.
Şibaba ba.
Ha, şibaba. Hadi bakalım götür. Ben de içerdim de antibiyotik kullanıyorum. Ondan yani. Bak bizim burada böyle ortamlarda sona doğru gelindiğinde şarkı türkü söylenir. Benim dediğimi diyeyim bakayım. Ayva çiçek açmış.
Hayya, hayya.
Yaz mı gelecek? Oğlum sen iyi dayandın ha. UNESCO bizden vaz mı geçecek? Güzel içiyor ha bu. İyi dayandı. Sen orada mı içiyorsun? Ne yapıyorsun lan? Oğlum bak barış çubuğu filan yalan. Bizde bu. Hadi bakalım. Götür. Bir yudum daha iç. Heh, haydi sağda iyi geceler. Anam! <laughs> Ya oğlum ağzınızdan için lan. Kaldıramayacaksın. Niye içiyorsun bu kadar? Tavus kuşuna döndüler ya. Geliyor musun?
Aa! Ay, yeter artık ya. Ne bağır?
Bir çakacağım ha.
Çok fenasın ya. Uy. Açıklıyorum. Ee, yarın muhteşem buraya beni istemeye İngiltere kraliçesiyle gelecek.
Ya tepki versenize, tepkisizler, suskun kalmayın ya. Allah Allah.
Bir şey söylesenize kızım.
Çok komik bu kız ya.
İngiltere kraliçesi diyorum koskoca. Ya ne be oydun şeyimi omzumu ya, of söyle.
Cücücüm seni kimle istemeye gelecek?
İngiltere kraliçesiyle yavrum, Elizabeth'le. Elizabeth. Majesteleri.
Uyu sen uyu. Sen önce kabilene ağzıyla içmeyi öğret. Bak hepsi pert oldu aşağıda. Ne de güzel uyuyor. Uyurken sağa bir dalayım da bu kapıyı şimdi açarlar gelirler bunlar. Bir koltuk moltuk bir şey koyun.
Anam!
Nihale! Kız!
Kubat Efendi, dünya tersine döndü değil mi?
Nihale! Bak indir beni buradan. Bak çok kötü şeyler olacak.
İndirirsem daha kötü şeyler olur Kubat'ım.
Nihale! Bak midem bulanıyor çok kötü. Bak çok kötü yapacağım seni.
Ay Kubat'ım biraz böyle kal da beynine kan gitsin. Belki o zaman beynin çalışır.
Nihale! Kız beynime kan gitti bak çok korkuyorum.
Ee, biraz da itleyeyim seni böyle.
Sallama.
Oo, beşik gibi sallan.
Ana! Nihale çok. Kız sallama yüksekten korkuyorum.
Ay ben. Ay ben. Şşt.
Müsait misin Aybencim?
Ben senin Aybenciğin değilim. Ayrıca hiç müsait değilim. Çünkü gördüğün gibi ders çalışıyorum.
Tamam ya, fazla kalmayacağım zaten. Ee, bir konuda danışmak için gelmiştim de sana.
Pencerede danışma mı yazıyor Furkan?
Hayır ama sakın danışmada yazmıyor. <laughs>
Bak ne diyeceğim. Bence sen bu esprilerin Rusçasını git Cavidan'a yap. Belki o daha olumlu karşılar. <laughs>
Cavidan'la ayrıldık maalesef.
Hadi ya, çok üzüldüm. Bunu söylemek için mi geldin buraya?
Yo, yani e, kafamda bir konu var. E, düşünüp düşünüp duruyorum. Senden de bir fikir almak için gelmiştim. Ne de olsa eski sevgiliyiz.
Tamam çok uzatma, söyle neymiş?
E, şöyle, sence Alara'yla mı çıkayım yoksa Dilara'yla mı çıkayım?
Ya ne diyorsun sen ya hasta ruh?
Okey, tamam o zaman şöyle sorayım. Ee, kızlar gelin.
Merhaba.
Yani diyorum ki Alara'yla mı çıksam daha çok kıskanırsın yoksa Dilara'yla mı çıksam? <laughs>
Pardon ama seni kıskandım da nereden çıkardın?
Ya bırak şimdi ya. Deli danalar gibi beni kıskandığını dördümüz de gayet iyi biliyoruz değil mi kızlar?
Tamam. İtiraf ediyorum. Çok kıskanıyorum.
Vallahi mı? Aşkım benim. Hah.
Ama seni değil, Benan'ı.
Ne? Ben ama ben da kim ya?
Yeni nişanlım.
Nişanlandın demek ha? Allah mutlu etsin. Çok sevindim. <laughs>
Teşekkür ederim. Tanıştırayım sizi.
Benan, Benoş'um.
Söyle aşkım.
Seni eski sevgilimle tanıştırayım. Hani bahsetmiştim ya Furkan, ex nişanlım. Yani bir nevi ölü sayılır.
Ee, hangisi Furkan?
Ee, Furkan nerede?
Az önce düştü kendisi.
O zaman siz de yanına düşün de yalnız hissetmesin kepçe kendini. Ay. Eh. Çok teşekkür ediyorum. Hakkı abiye selam söylersiniz.
Bereket versin.
Ya arkadaşlar bakın ortada çok ciddi bir yanlış anlama var ya. Ben çorabımın tekini unuttuydum. Onun için girdim ya odaya. Nihale kurban olayım bir şey söyle.
Allah'ım Allah'ım. Zaten kurban oluyorsun Kubat'ım. Merak etme sen.
Ya ben ne yaptım ki kurban edilecek?
Ay daha ne yapacaksın soluk benizli herif. Nöbetçileri sarhoş ettin. Ulu Manito'nun odasına izinsiz girdin. Yani az bile yapıyorlar. C E O'lar olsa böyle komple derini yüzeceklerdi.
Anam! Ne kadarımı yüzecekler ki?
Vallahi bilmiyorum. Yani sadece kafe derini yüzecekler herhalde. Demincek filmde öyle olduydu.
Ne? Anam! Kafa derimi mi yüzecekler?
Ay ne tırsık adamsın be. Üf! Ne olacak ki? Zaten kafanda da saç maç bir şey yok yani. Yüzsünler gitsin yani.
Ne demek saçın yok lan? Ben kullandığım zaman rüzgarda ahenkle dans ediyor ya benim saçlarım. Arkadaşlar kurban olayım ne olur saçımı kesmeyin. Müşteri gelir korkar iflas ederim ya.
Aa, ay vallahi şu anda şaştım kaldım. Vallahi bravo diyorum, tebrik ediyorum Kubat seni. Şu halle bile iş güç düşünüyorsun ya, helal olsun sana.
Kızım ne yapayım başka şeyler düşünmeye çalışıyorum ya.
Pis adam, tabii başka şeyler düşüneceksin. Samimiyetle özür dilemeyi falan düşünsen diyorum ben.
He arkadaşlar sizden samimiyetle özür diliyorum şu anda.
Ay onlardan değil Denyo, benden özür dileyeceksin. Nihaleciğimden özür dileyeceksin.
Arkadaşım senden samimiyetle özür diliyor.
Ay ver ver, bu ne biçim samimiyet be? Arkadaşım arkadaşım olmadı.
Ya Nihaleciğim kızma kurban olduğum. Ben korkudan ne yaptığımı biliyor muyum şu anda? Senden samimiyetle özür dilerim. Bak bir daha hiç dövmeyeceğim seni. Hiç.
Ha, dirsek?
Anam dirsek. Yok öyle bir şey.
Tekme?
Anam yok ne tekmesi.
Ha, ha, tamam o zaman bir de seni seviyorum de kız.
Bitti. He tamam. Seni seviyorum.
Şşş, buraya buraya bir de seni seviyorum de.
He bir de seni seviyorum ya.
Bir daha söyle.
Bir daha seviyorum.
Vay be Kubat'ım, bu sefer de yırttın ha. Vallahi tamam tamam. <coughs>
E, bakıyorum da babacığım ufak ufak alışmaya başladın herhalde ha?
Ha, bu hayır işleri insanda bir yerden sonra alışkanlık yapıyor. <laughs> İyi oluyor yani, iyi neşeleniyorsun.
Vallahi çok büyük sevaba giriyorsun babacığım. Laf aramızda bunların hepsinin ailesi iflas eşliğine gelmişler. Yani firmaları çöküyormuş aramızda.
Hepsinin aynı anda mı çöküyor?
Evet ya, evet. Hepsi aynı anda bir firma kurmuşlar da e, hepsinde aynı anda çökmüş işte. İşe bak sen.
O ben ne diyorsun kızım sen ya?
E, yani servise verecek paraları da yok.
E tabi doğru söylüyorsun bir yerde yani. Dünyanın parası, nasıl bulsunlar parayı?
Sorma sorma. seksen liralık yolu yüz elli lira götürüyorlar.
Yapma ya.
Evet.
İki katı vallahi.
Çok karlı iş, çok sorma.
Bana bak kız, servisçilik mi yapsak acaba?
Yok yok, bizim mesleğimiz gayet iyi.
Öf, okulu geçiyoruz, dursana ya.
Pardon pardon Güdük Hanım, görmedim, kusura bakmayın, hemen duruyorum.
Azado, Maganda.
Ana sen Boykan Çaro'yu nereden biliyorsun la?
Aman nereden bileceğim Kubat'ım? Atıyorum işte, tutuyor vallahi. Herhalde kanımda var yani, genetik. Vallahi bilmiyorum, duygusal yakınlık gibi yani işte konuşuyorum ben de.
Kubado, Azado.
Ha ha tamam anladım ben şimdi. Gracias, alevido.
Bu ne biçim dil lan? İspanyolca gibi ya.
He, ben de çözmüş değilim yani. Öyle içimden geliyor işte Kubat'ım.
Kavala, Nganga, Gungango.
Gunganga, dunganga, kanka, kanka, dunganga. Oye.
Anam bu neymiş ki böyle?
Aman mühim bir şey değil. Allah'ım Allah'ım ya.
Ugmanita, elveda.
Elveda, elveda, elveda.
Manita mı? Ne diyor lan bu?
Manitu yani yenge demek Kubat'ım.
Nihayet kabus bitti yani.
Ha, şimdilik bitti Kubat Efendi. Unutma ki hala UNESCO'nun koruması altındayım yani. Bana bak Kubat, vallahi sakın aklından geçirme. Üfürürüm dungangayı, görürsün gününü. Üfüreyim mi?
Aman çok korktum. Ödüm koptu vallahi. Ne kadar büyük flüt yapmışlar bu ne ki böyle? Ne kadar güzel ses çıkartıyor. Ne işe yarıyor ki acaba?
Hey, ah benim saf direğim. Ne işe yaradığını biraz sonra görürsün Kubat Efendi.
Ne oldu ki?
Dunganga, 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 dunganga. Hop, hop, hop. Tamam.
O ben. Kızım koskoca kız oldun, üstünde açlık bulunsun al.
Yok baba, gerek yok.
Şşt lan, aksi rekabet yaparsın ha.
Pardon, birisiyle karıştırdınız galiba.
Delikanlılığa sığar mı kaçak yolcu taşımak lan?
Kaçak yolcu mu? Ben mi?
Yarı fiyatına yolcu taşımak ayıp olmuyor mu düdük?
Ekmeğimize göz koyarsın he?
Ne ekmeği ya?
Biz bu okulun servis şoförleriyiz.
Dağılın lan!
Dalın mı?
Dağılın dağılın!
Durun durun durun! Babamın bir suçu yok. Hepsini ben tezgahladım.
Ana! Tapir! Oğlum baltayla vurdular, taşla ezdiler, çimdirdiler, ısırdılar, kafa derimi çektiler, öldürüyorlar diye beni. Anam! Ah! Ah!
Dur bakayım be, çok hırpalamamışlar lan. İyi iyi, bir şey yok.
La oğlum şöyle dıştan baksan iyi bir imaj çiziyorum ama içim acıyor.
Ee, demek ki onurunu mu kırdılarsa seni?
Yarın gidip bir röntgen çektireceğim, bilmiyorum artık. Onurum kırılmış da olabilir.
En azından gitmişler, öyle sevinebilirsin bak. Gitmişler, yoklar artık.
La oğlum gittiler ama dönüşleri bir düdüğe bağlı bunların.
Düdük mü ne düdüğü?
Lan düdük lan! Nihale'ye bir tane boru vermişler. Nihale bunu öttürmesiyle geliyorlar bunlar geri. Bir de çirkin sesi var, boru gibi.
Nasıl bir sesi?
Anam! Aha böyle bir sesi var, geliyorlar ya.
Kim geliyor arkadaşım?
Mohikanlar.
Mohikanlar mı? Alt tarafı birisi teybe kaset koymuş, onun sesi ya.
Ha öyle desene oğlum ya. Çok korktum ya.
Hep sen mi bizi taklaya getireceksin terbiyesiz?
Ah, siz, Tekin hocam, sen. Ah, taklaya geldim.
Hem de çok kötü, çok kötü.
Çıkar bakayım paraları, çıkar.
Hangi paraları hocam?
Bak hala ya.
Artık çocuk kime çektiyse. Çıkar paraları genetik, çıkar.
Param sıkkın olsun. Al lan, hepsini al. Al, al, hepsini al.
Çık.
Aa, bunlar kalmış.
Aferin. Şimdi doğruca sınıfa geç, kapının orada tek ayak üzerinde beni bekle bakayım, koş. Hadi. Tek ayak üzerinde bekle ha.
Benim ekip, sağ olun. Çok selam söyleyin Hakkı'ya. Hadi görüşürüz, hadi kolay gelsin. Bay bay.
Ya oğlum Tapir ben kıllandım. Ne oluyor lan dışarıda, bir bakalım oğlum.
Bakalım abi.
Anam! Ne oluyor lan burada?
Apaçiler darbe yapmış olmasın?
Kimler kimler?
Apaçiler.
Gel oğlum bir bakalım lan. Ha birader çekil şöyle. Kız kaç. Anca C D al. Git evi temizle bir şey yap. Kaçsana şurada.
Eyvah! Kubato!
Yandık. Kaçak.
Ne yapıyorsunuz oğlum burada manyaklar?
Müsaade edek her şeyi anlatak Kubato.
Anam! Siz ne zaman Türkçe öğrendiniz lan?
Biz anlatacak ama sen kızmayacak.
Anlat lan, kızmayacağım.
Ya biz Beşiktaş çarşıda şov yapıyorduk.
Ha.
Hakkı gelmek bizim kafayı çelmek.
Hakkı ha. Demek her şey yalan da ha. UNESCO filan.
He ya. Bu ya.
Hi ya. La oğlum Allah canınızı almasın lan. Hayatınız yalan olmuş oğlum.
Aynen abi aynen. Baksana. Zaten playback yapıyorlar adi herifler.
Anam! Allah bilir Mohikan filan da değilsiniz he?
Abi zaten Kızılderililer Türklerden gelme değil mi?
Oğlum bak bir daha sizi burada görmeyeyim lan! Tapir! Bak bir daha bunları burada görmeyeyim, senden bilirim ha! Lan!
Çok da yaşlı değilmiş ha.
Şişt, nereden bakarsan bak bir yüz yüz elli var ha.
Aslan, duyacaklar.
Kızım duysa ne olacak? Türkçe bilmiyorlar ki, İngilizce biliyorlar.
Hayatım o bilmiyor olabilir ama tercümanı biliyordur.
Bak hele.
E tabii canım, yoksa tercüman yaparlar mı adamı?
Survivor Majeste'nin hem tercümanı, hem danışmanı, hem koruması, hem de bir iş arkadaşıdır.
Tabii tabii. Bir iş de önemli bir yerde. Yapmak lazım.
Çok, çok.
Bu Survivor bana bir yerden tanıdık geliyor. Ünlü biri falan mıydı?
Değilse bile biz bu görüntüleri magazine verdikten sonra kesin olur.
Bana bakın, aynı anda servis edeceğiz magazine. Yoksa keriz gibi haberin değeri düşer. Çekin, çekin, çekin.
Kadın bana bakıyor.
Oh yes, really good. Really beautiful puffle.
Majesteleri sizleri çok sempatik buldu.
Öyle mi? Allah razı olsun, sağ olsun. Sağ ol.
Biz de kendisini pek sevdik.
Oh, Turkish coffee.
Yes, it is and Turkish delight. <laughs> Al kız al, çekinme.
Kadını var ya hepten öldürecek yemin ediyorum da. Bak ya el ayak hareketleri falan.
Allah korusun.
Şu ağzını açma damat.
Oh, great, delicious.
Herhalde. Handmade canım.
Relax, please sit down.
Ben mi?
Majesteleri oturmanızı rica ediyor. Lütfen rahat olun.
Ay, iyi oldu. Belim ağrımıştı vallahi.
Cücü, ablacığım bize kahve yapmadın mı?
Canım, kendine az ye bir uşak tut. <laughs> Ama fakirsiniz, tutamazsınız.
Nerede kaldın öküz sıpası? Saat kaç oldu? Daha yemek yapacaksın da, yiyeceğiz de, bulaşıkları yıkayacaksın da, durulayacaksın da, kurutacaksın da. Oho!
Bak görüyor musun Nihale, bir boru nelere kadir. Senin karakterini bir günde yüz seksen derece değiştirdi ya.
Değiştirmedi be. Ben zaten hep böyleydim. Senden korktuğum için böyle Kubat'ım Kubat'ım diye peşinde dolaşıyordum işte.
Ne yani, bu senin şimdi gerçek karakterin mi?
He, beğenemedin mi?
He, beğenemedim. Biraz değiştireyim, düzelteyim seni.
Ha, Kubat'ım hatırlatmak isterim ki elimde bir boru var.
He, görüyorum, bir hatırlat.
Ha, boruyu üfürmemi ister misin? He?
Canım sen zahmet etme, ver ben üfüreyim.
Yok yok, ben üfürürüm, üfürürüm ben. Kanmam yani sana.
Anam ne kadar korktum. Şimdi gelir ya seninkiler. Ay boruyu üfürdü eyvah.
Ya sen ne ruh hastası bir adamsın. Hiç korkmuyor musun ya şu kadarcık bile?
Ya kurban oldum. Korkunun ecele ne faydası var ki? Korksam ne olacak yani?
Yok tabii de yani insan biraz tırsar. Herifler vahşiler. Ayrıca da bana çok düşkünler biliyorsun yani.
Ya sağa düşkün vahşi adamlar varsa belki bağa düşkün vahşi kadınlar da vardır dünyada.
O, o ne demek ki şimdi bak ben hiçbir şey anlamadım ha.
Aa bak görüyor musun? Seninkiler bu sefer kapıdan geldi ya.
Oh nihayet.
O zaman ben gideyim şu kapıyı açayım da üzerime çullanmak suretiyle güzelce dövsünler, tekme, tokat benzetsinler, ne yapayım?
Eh bir zahmet.
Ladies and gentlemen, got permission and perfusion, Divan Don Dortin, Advantage Arson.
Verdim gitti.
Nasıl anladın ya?
E, altyazı var, okuyorum.
Thank you.
Majesteleri teşekkür ediyor.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Biz de ona teşekkür
E, o kadarını anladık herhalde. Bizim de İngilizcemiz var değil mi? God bless Queen.
Oh, thank you very much. I love you.
Me too.
Moruk bir şey diyeceğim sana.
Moruk?
Ya sör anlamında diyorum.
O tabii, buyurun.
Şimdi böyle dikkat ediyorum da kraliçe yani çok da görmediğimiz için hani böyle yüzünde lekeler var. O lekeler hep kalıcı mı yoksa sonradan mı oldu?
Onlar siz nasıl diyor e, güneş lekeleri. Siz biliyor İngiltere üzerinde güneş batmayan bir empire. O yüzden majesteleri o lekelerden hiç kurtulamıyor.
Vay be.
Yazık.
Bunu bana daha önce niye söylemediniz be abi?
Kubat Bey tebrikler. UNESCO tarafından koruma altına alındınız.
Ne?
Atıyorsun.
Vallahi atmıyorum. Bu belgeniz. Bu da kabileniz.
Anam!
Allah'ım Allah'ım! Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika bir dakika. Kim bunlar? Ne işe yarıyorlar? Nereden gel? Kimsiniz lan siz?
Bunlar son Amazonlar. Kubat Bey'in hayatta kalan son akrabaları.
Ha, ne Kubat'ım ben senin Niğdeli zannediyordum.
Vallahi Nihale ben de seni Kütahyalı zannediyordum ama son Moykan çıktın ya sen.
Ha.
Meğersem Kubat Bey de son Amazonluymuş.
Ben de son Amazonmuşum. Amazon başka yok.
Taraf değiştirdin değil mi? Pis yalancı.
Vallahi benimle bir alakası yok. Bu konuyu Hakkı Bey'le konuşun. Neyse bana müsaade.
Müsaade sizin. Beni Amazonlarımdan baş başa bırak. Bundan sonra burada benim borumu çek ya. Aha boru. Anam! Şunlara bak kurban olayım Nihale. Ne şekilde öldüm de cennete geldim hiç bilmiyorum.
Allah'ım Allah'ım. Ne yapıyorsunuz lan kocama? Çekilsenize. Çekilin.
Amazonlar haddini bildirin.
Hebele kibele git hele. Git hele mi?
Amazonlara duydun. Hebele kibele git hele.
Kubat'ım.
Fräulein, really thank you very very much.
Maç yaparız yaparız. Bir daha geldiğinizde halı sahayı ararız. Oradan randevu alır öyle gideriz tamam.
Get on on you please.
Piyiz mi? Bir kum kapı yaparız baba, güzel rakı balık tamam tamam. Ha, ben götürürüm. Ulan kraliçeye bak be.
Down on your no please.
Oğlum halıyı mı istiyor bu ya? Ne diyor? Ne diyor baba?
Majesteleri dizlerinizin üzerinize çökmenizi rica ediyor.
Dizlerimin mi? Hayırdır?
Ya kalkıp çöksene, kadını uyuz edeceksin. Ayıp ya, koskoca kraliçe bir şey istiyorsan delirtmeyin ya.
Bana bak, eşek şakası falan yapmaz değil mi o?
Shut up.
Şaka.
Lütfen oturun.
Kesecek aslanı. Şükür.
O ne o?
Brother line. I not know bro. Yourself.
Majesteleri sizi sör ilan ediyor.
Vallahi mı?
Saçmalamasın ya. Ondan sonra olur mu?
Lan! Lan dokunma bize lan!
Ulan tam sör olurken.
Ee, muhteşem ya. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Ee, şimdi ben e, bu Beşer'e e, ne kadar küfretmeye kalksam... E, küfürler, kıyametler, laflar, <laughs> cıslar bıslar kifayetsiz kalır yani. Ee,
Ben de çok üzgünüm Jülide.
e, bu e, tatsız olayın mutluluğumuza bir zarar <laughs> vermesine izin vermeyeceğiz değil mi?
Biz artık mutlu olamayız.
Niye ya? Alt tarafı bir tokat yedin diye mi? Herkesin başına gelebilir. Olabilir, ne var? Hayat bu.
Ben hayatımda ilk defa tokat yedim Jülide.
Ulan kıyamam sana ya. Yemin ediyorum eve gideceğim, akşam ağzını burnunu patlatacağım onun.
Sakın. Sakın, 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 sakın öyle bir şey yapma.
Tamam canım. Sen istemiyorsan <laughs> yapmam yani. De e, öyle koyun gibi melül melül bakma, kurban olayım ya. Gel biraz azıcık. Ha? Çok üzülüyorum vallahi bak.
Üzülecek bir şey yok aslında Jülide. Belki de bu hepimiz için daha iyi oldu.
Ne demek o ya?
Ben seninle evlenemem Jülide.
Niye ya?
Çünkü... Çünkü ben Beşer'e aşık oldum.
Ha? Ne? Midem bulanıyor bir dakika. Ne diyorsun sen be? Saçmalama.
O gün o, o, o tokatı yediğimde sanki böyle içimden bir şeyler çıktı.
Ay sus, sus. Gebertirim seni yemin ediyorum ha. Pis herif. <laughs>
Ya, ya lütfen beni anlamaya çalış Jülide.
Neyini anlamaya çalışayım seni ya? Al bunu. Seninle sonra hesaplaşacağım Beşer. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da. Bunları da.
<laughs> Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Ee, şu tek taşla tam turlar bende kalabilir mi?
Kas kas.
Mersi. Yemeğimi yiyebilir miyim?
A- afiyet olsun.
Mersi.
İşte olay budur Valide Hanım. Ölü yıkandı, pamuk tıkandı.
Sen buna soy ağacı mı diyorsun?
Niye beğenemedin mi?
E beğenemedim tabii. Bir seninkine bak, bir benimkine bak. Asalete bak. Vallahi yer kalmadı. Böyle asil, böyle.
Ee, bırak da o kadar olsun yani Valide Hanım. Benim ailem benden başlıyor ama ya ne haber? <laughs>
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.